Kanalıma hoş geldiniz. Ben Demir. Bugün sizlerle beraber Roblox değil Minecraft oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar sadece bunları aldım. Yani merak etmeyin, çok da bir şey almadım. Biz devam edelim. Şimdi arkadaşlar ağaç kıracağım. Arkadaşlar dört like gelir, beş like gelirse yeni video. beş like'a yeni videoyu atacağım. Yorumlara ne oynayayım yazmayı unutmayın. Biz devam edelim. Bugün bir tane daha video atacağım yüzde yüz. Çünkü ben günde iki video atıyorum. Ama yani hangi günler ders... Ay hangi günler ne alaka arkadaşlar, günde iki video dedim. Arkadaşlar ben şimdi e, biraz şey e, şey arayacağım. Yani koyun. Yatak lazım çünkü. Ha koyun. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar. Geliyorum. Hmm, koyun. Sana bir sürü haberim var. Kulağına getir. Aa, ölüm vaktin. Tamam. Birinci koyunumuzu avladık. İkinci koyun neredesin? Bize koyun lazım. Arkadaşlar bir de bu e, belki donmayabilir. Çünkü şu an tabletten oynadığım için başka bir uygulamayla çekiyorum. Biz arkadaşlar ben evimi yapmaya başlayacağım. Küçük ev yapacağım. Ağaç evi. Yani ağacın yanına yapacağım. Küçük ev. Böyle minnacık. Gitgide prolaşınca yeni evlerde yaparız. Ve bu videoda çok da bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Ama beş like bekliyorum sizden. beş like gelince çünkü yeni videoyu atacağım. Yani o yüzden şöyle arkadaşlar şunu da yapalım. Arkadaşlar siz de bana biraz yorumlara yazın, öğretin. Ben tam bilmiyorum çünkü oyunu. Yani bilmediğim dedim, biliyorum da yani eşya yap, bayağı eşya yapımını bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar şuraya da bir tane koyacağım.
Sonra buraya da bir tane koyacağım. Sonra arkadaşlar şuraya da inşallah yeter arkadaşlar. Yettim ama ağaç kıracağım. Şöyle hemen kıralım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bu kadar. Şimdi hemen bunları şeye dönüştürelim. Tamam. Oldu. Biz devam edelim. Çat, çat, çat ve sonra koyacağım çat. Tamam. Çat, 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 çat. Tamam. Küçük oldu diyebilirsiniz ama ben böyle yapacağım arkadaşlar. Çünkü yani ben şu an yani ne desem küçük yapayım arkadaşlar. Çünkü zaten tekim ama merak etmeyin. İlerideki bölümlerde çok iyi evler yapacağız. Siz de yazın arkadaşlar. Ee, e, ev mi değiştireyim, öbür mod madene mi ineyim? Aa, koyun muydu arkadaşlar? Bir dakika. He, koyun. O iki tane hem de. Tamam, ben bugünkü yatağımı buldum. Hayır arkadaşlar, yanlışlıkla eğildim. Arkadaşlar biraz zorlanıyorum. Niyeyse. Öbür koyunu bulacağım ben. Ben bugünkü yatağımı bunlarla hazırlayacağım. Şimdi hemen şöyle. Tamam. Yatağımı hazırladım. Şimdi eve gidelim. Havuz var arkadaşlar. Aa, <laughs> düştüm. Arkadaşlar bir dakika, buradan çıkmam lazım. Siz de biraz arkadaşlar yorumlara yazın yani biraz ben, bana öğretin. Ben çok da iyi bilmiyorum. Biliyorum ama yani çok da iyi bilmiyorum. Çok. Arkadaşlar bir dakika. Ah. Aa, ben kapı yapmamışım. Hemen kapıyı yapacağım. Haydi arkadaşlar. Crafting table'ımızı koyalım. Kapı nasıl yapılıyor arkadaşlar? Ben tam bilmiyorum da.
Buraya arkadaşlar kapı yazacağım. Heh, yapabiliyoruz. Tamam. Arkadaşlar gece oluyor. Ah, ben yanlışlıkla koydum. Onlar orada kalsın. Ya da kalmasın öyle. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Ben hemen uyumam lazım. Şurada bir blok eksik kalmış. Evimiz hazır. İçerisini yapacağız. Çok karanlık oldu. Yarın yapacağım içerini ama oyunda kişi yani. Böyle hemen uyandık arkadaşlar. Sabah oldu. Kesinlikle bunu buraya koymayacağım arkadaşlar. Şu hizada koyacağım. Tamam. Güzel oldu. Bir de hmm, arkadaşlar crafting table'ımız nerede bizim? He, buradaymış. Hemen kırdık. Şimdi biz bunu buraya koyalım. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Tamam. Evimizin içinde tasarladık. Ee, pardon arkadaşlar, yanlışlıkla şunu çıktı. Bir şey olmaz ondan. Ee, biz ne yapalım arkadaşlar? Ben bir şey bulamadım. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Sizi seviyorum. beş like yapmayı unutmayın. Bir de Faruk Çalışkan Y T kanalına da abone olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.